Değerli takipçilerim merhaba. Bugün Happy Center mağazalarındayız. Şarküteri bölümünde peynir ve zeytin indirim fiyatlarını paylaşacağız. Videomuza geçmeden önce fiyat araştırma kanalımıza destek için videomuzu beğenmeyi ve kanalımızı başkalarına tavsiye etmeyi unutmayınız. Hadi videomuza geçelim değerli takipçilerim. Buyurun. Öncelikle şöyle dana, Danet'in dana sucuk kangal fermente kilogram fiyatı Happy Center mağazalarında üç yüz doksan dokuz lira doksan beş kuruş. Şöyle devam edelim. Tek süt kaşar peynir var altı yüz gram. Bu da indirime düşmüş yüz yirmi dokuz lira doksan beş kuruş. Şöyle devam edelim bakalım bu hafta Happy Center'larda neler indirimde. Tulum peynirleri var Erzincan, bu da kilogram fiyatı üç yüz doksan dokuz lira doksan beş kuruş. Şöyle tek sütün çeçil peyniri var, kilogram fiyatı iki yüz otuz dokuz lira doksan beş kuruş. Şöyle bakar mısınız ne kadar canlı duruyorlar. Şöyle bakalım neymiş indirimde olan. Taze peynir var, bu da yüz yetmiş dokuz lira yanlış görmüyorsam. Şöyle Ünal peynirler var, kilogram fiyatı iki yüz otuz dokuz lira doksan beş kuruş. Şöyle devam edelim. Altın kılıç kilogram, bu da kilogram beyaz peynir iki yüz otuz dokuz lira doksan beş kuruş. Ayazma beyaz peynir var, kilogram oluyor. Bunun da satış fiyatı yüz kırk dokuz lira doksan beş kuruş. Cemal'in beyaz peynir ise bu da kilogram fiyatı yüz doksan dokuz lira doksan beş kuruş. Ekici beyaz peynir var Happy Center mağazalarında. Bu da kilogram fiyatı oluyor yüz doksan dokuz lira doksan beş kuruş değerli takipçilerim. Şöyle zeytin bölümüne geçtik. Zeytin siyah organik diyorlar. Bu da kilogram fiyatı yüz kırk dokuz lira doksan beş kuruş. Zeytin cem siyah, bu da kilogram fiyatı oluyor. Bu da yüz otuz dokuz lira doksan beş kuruş. Şöyle ilerleyelim. Mantı indirime düşmüş bu hafta Happy Center mağazalarında doksan dokuz lira doksan beş kuruş. Şöyle bakalım. Bağbaşı acukalar var iki yüz gram. Bu da otuz iki lira doksan beş kuruş değerli takipçilerim. Şöyle devam ediyoruz. Bağbaşı'nın çemen tokatları var iki yüz yirmi beş gramı otuz iki lira doksan beş kuruş. Değerli takipçilerim, bir sonraki videolarımızda görüşmek üzere. Fiyat araştırma kanalımıza destek olduğunuz için şimdiden teşekkür ederim. Allah'a emanet olunuz. Sevgiyle esenle kalınız. Bay bay.